Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki ikili görüşmenin ardından Gürcistan Cumhurbaşkanı Mikhail Kavelashvili ile ortak basın toplantısı düzenledi. Toplantıda Gürcistan'la yeni ticaret hedefini aktaran Erdoğan, yeni hedefimiz beş milyar dolar dedi.
Ülkemizin on yedi yıldır fasılasız olarak Gürcistan'ın en büyük ticaret ortağı olması, ticari ilişkilerimizin sağlam temeller üzerine kurulu olduğunun açık ispatıdır. Evvelce belirlediğimiz üç milyar dolar ticaret hedefini geçtiğimiz yıllarda tutturduk. Yeni hedefimiz olan beş milyar dolara da emin adımlarla ilerliyoruz.
Erdoğan, Kavelaşvili ile ulaştırma ve lojistik alanlarında yürütülen ortak projeleri de değerlendirdiklerini aktardı.
Kıymetli mevkidaşımla ulaştırma ve lojistik alanlarında yürüttüğümüz ortak projeleri de değerlendirdik. Orta koridorun bel kemiğini teşkil eden Bakü, Tiflis, Kars demiryolu, bu hattın tam kapasite çalışmaya başlaması hepimiz için ehemmiyet arz etmektedir.